Arkadaşlar. yirmi dört Temmuz maç öncesi bahislerimiz bunlardır. Meppen maçı kesinlikle iki buçuk üst olacak. Albion Leicester maçı, yani Leicester'ı zaten tanıyorsunuz. Tek başına bile iki buçuk üst yapabilir. Queen of South Air Dry maçı var. Bu da iki buçuk üst bitecektir. Aalborg maçı iki buçuk üst dedik. Rapid Wien Hartberg maçı. Bu da iki buçuk üst. Altach maçı maç sonu iki dedik. Onun da oranı güzeldi. Sirius maçı var. Onda karşılıklı gol var dedik. Kesinlikle karşılıklı gol olacaktır. Zulte maçı da onda iki buçuk üst dedik. Onun da oranı güzeldi. Ayrıca iyi baktım ona da. O da üç gol bekliyorum yani kesin olacaktır. Da ilk yarıdan bile olabilir. Brann maçı var. Ona üç buçuk üst dedim. Brann zaten bir kendi başına zaten bir üç gol atacaktır. Yani Bıjar'dan da gol bekliyorum. O da saat on altıda. Yani iki buçuk üst ve üç buçuk üst alabilirsiniz o maçı. Zilin maçı maç sonu iki dedik. O saat akşam sekizde başlayacak. Günün maçları bu şekilde. İnşallah onda on gelir. Önceki iki paylaşımımızda, ilk paylaşımımızda